Arkadaşlarımız Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en şanlı direnişini gösteriyorlar. Aslanlar gibi içeride yatıyorlar ama eğilmiyorlar, bükülmüyorlar. Arada korkanlar, kaçanlar, saf değiştirenler, sarayın tarafına geçen Hızır Paşalar oluyor. Ama biz de diyoruz ki onlara, yürü bre Hızır Paşa, senin de çarkın kırılır, güvendiğin padişahın o da bir gün yenilir diyoruz. Hem de bu projeyi yapan belediyemize teşekkür ediyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak yılmadan, bezmeden bu açılışları yapmaya, bu temelleri atmaya devam edeceğiz. Burada bir fenomen Ahmet'le tanıştım. Ahmet gel bakalım elindekiyle beraber. Şimdi Ahmet Ataşehir'in maskotu. Adı Fenomen Ahmet. Benim de önüme geçti. Dur orada Ahmet, seni çeksin kamera. Buradan çekmeyebilir. Dedi ki böyle bir şey yazmış. Özgür amca bana da kurdele kestir. Şimdi Ahmet'le kurdeleyi keseceğiz ama bu talep bana Özgür amca değil, Özgür Başkan, Genel Başkan bize de kurdele kestir diye bütün Türkiye'den geliyor. Burada şunu ifade edelim. Açılışlar, açılışlardaki müzik, coşku, heyecan çok kıymetli ama on dokuz Mart'tan beri bizim keyfimiz yok. Üstüne bir de Ferdi Başkanımızın kaybını yaşadık. Üstüne her hafta birlikte yaşadığımız bir felaket, bir acı. Otel yangınları, orman yangınları, belediye operasyonlar, askerlerimizin kayıpları derken açılış yapmaya, müzik çalmaya, konfeti atmaya utanır hale geldik biz altı aydır. Geçen gün Gökhan Zeybek dedi ki, değerli genel başkan yardımcım, İstanbul Büyükşehir'in yüze yakın açılışı var dedi. Yani ilçelerin seksen, büyükşehirle birlikte İstanbul'da yüze yakın. Türkiye'de binin üzerinde açılışımız var. Tabii ki açılıyor fiilen ama törenini bekliyor. Biz de dedik ki madem ki bunlar elimizi kolumuzu bağlıyorlar, bizi silkeliyorlar, yargı tacizi yapıyorlar ama başkanlar durmuyor, çalışıyor, hizmet üretiyor. Bundan sonra her hafta elbette iki miting, üç miting ama fırsat buldukça da açılışlarımızı yapalım. Dosta güven, olmayana da kaygı vermeye devam edelim.
Yarın Bartın'da ben davetliydim ancak program Sivas mitingi için gidecek, müsait olmuyor hem Bartın hem Sivas. Yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız yanılmıyorsam altı açılış birden yapacak. Temel atma törenleri yapacak. Biz bugün burada birazdan Kadıköy'e geçip bir muhteşem kız öğrenci yurdunu açacağız. İstanbul'daki yüze yakın açılışımızı yapacağız. Türkiye'de bekleyen binin üzerinde açılışımızı yapacağız. Türkiye şunu bilsin, Ekrem İmamoğlu Erdoğan'ı yenme suçundan içeridedir. Ve Erdoğan'ı bir kez daha yenecek olması konusundaki kuvvetli şüpheden dolayı içeridedir. Erdoğan çok seçim kaybetmiştir. Beyoğlu Belediye Başkanı adayı olmuştur, kaybetmiştir. Milletvekili adayı olmuştur, kaybetmiştir. Sonra bir şiir okumuştur. O şiirden dolayı haksız yere üç ay hapiste yatmıştır. Koğuş arkadaşını kendi belirlemiştir. İçeride şiir kitabı yazmıştır. otuz bin tane ziyaretçi kabul etmiştir. O mağduriyeti görünür kılmıştır. Halk arasındaki deyimle köpürtmüştür. Onun üzerinden büyük bir ekonomik kriz, büyük bir deprem üzerine, zamansız ve erken seçimde bütün partiler bir puan iki puanla baraj altı kaldığı bir dönemde partisini iktidara getirmeyi başarmıştır. O günden bugüne mağdurdur ama herkes şunu bilsin, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken rüşvetten, zimmetten, irtikaptan, ihaleye fesat karıştırmaktan, yolsuzluktan yargılanmıştır. Ama bir sabah eve polis gelmemiştir. Her mahkemeye telefonla davet edilmiştir. Yargılamaları bitip ceza aldığında bile derdest edilmemiş, telefonla çağrılmış, İ B B'den çıkıp davul zurnayla miting yapmış, konuşma yapıp konvoyla cezaevine uğurlanmıştır. Ama o gün görmediği zulmü bugün etmektedir. Yaşamadığı mağduriyeti yaşatmakta. Ona sen seçildin, İstanbul'a hizmet etme, cezaevinde yat denmemiş, milletin verdiği görevi yapmak senin boynunun borcu, bunu sağlamak da devletin borcu denmiştir.
O süreçlerden gelenler bugün içeride şiir kitabı yazıp otuz bin kişiye imzalayanlar ki o gün Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan düşmüştü, cezası kesinleşmişti. Bugün tutuklu Ekrem İmamoğlu'nun resimlerini metrodan kaldırtmakta, afişini İ B B'ye astırmamakta, sesli anonsta sesine tahammül etmemektedir. Oysa İmamoğlu suçlu değil, sadece şu anda hakkında iddianame bile düzenlenmemiş, iftiraya uğramış, orantısız bir tutukluluk tedbiriyle muhatap bir mağdurdur. Seçilmiş belediye başkanının resmini indirenlere, sesini dindirenlere, durduranlara inat, biz başkanımıza da sahip çıkmaya, İstanbul'un iradesine de sahip çıkmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. Ekrem İmamoğlu, Tayyip Erdoğan partisini kurduk beri, öncesindeki mağlubiyetlerini saydım, hiç seçim kaybetmemişti, övünüyordu. otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte hep beraber İstanbul'da Ekrem Başkan, Ankara'da Mansur Başkan, Mersin'de Vahap Başkan, Adana'da Zeydan Başkan, Manisa'da Ferdi Başkan, partinin başında Özgür Başkan, hep beraber onu dört yüz on üç belediyede birden yendik. Yüzde altmış beşini belediyelerin biz kazandık. kırk yedi yıl sonra Türkiye'nin birinci partisi olduk. Tayyip Erdoğan da partisini kurduğundan beri ilk kez ikinci parti oldu. Ama Türkiye'de yenilmezlik, partisindeyken yenilmezlik unvanını da kaybetti. Ama Türkiye'de bir yenilmez var. Beyoğlu'nda aday olmuş, Erdoğan'ın adayına karşı kazanmış. İstanbul'da aday olmuş, karşısına meclis başkanı çıkarmışlar, kazanmış. Son başbakanı çıkarmışlar, kazanmış. En iyi belediyeciliği bu biliyor deyip bakanlarını istifa ettirip getirmişler. Onu da yenmiş. Dörtte dört kez, dörtte dört. Hani şimdi unuttuğu Rabia var ya, Mısır'ın şimdiki yönetimine kafa tutuyordu, Rabia yapıyordu, darbecisin diyordu. O Rabia'yı o unuttu ama Rabia dört kez, bir Beylikdüzü, üç kez İ B B'de, dört kez Ekrem İmamoğlu Erdoğan'ı yenmiş. Şimdi beşinci kez yenecek diye içeride tutuluyor. O yüzden Ekrem İmamoğlu'nun iddiası, Beyoğlu'nu sizden iyi yönetirim, millet demiş gel yönet. İ B B'yi sizden iyi yönetirim, millet demiş gel yönet. Hazımsızlık yapıp seçimi iptal etmişler, millet demiş Ekrem gel sen yönet. Bu sefer altı yüz bin oyla farkla.
Beş sene hizmet etmiş. Otobüsleri yakmışlar, metroları sabote etmişler. Yürüyen merdivene bile taş sıkıştırmışlar. Ama film için yalandan otobüs yakmışlar. İ B B beceremiyor demişler. Millet demiş gel bir milyon oy farkla gel yine yönet. Şimdi de millet yirmi üç Mart'ta on beş buçuk milyon oy farkla dedi ki gel memleketi yönetmek için seni aday gösteriyorum. Ve on beş buçuk milyon kişinin aday gösterdiği Ekrem İmamoğlu'nu içeride tutuyorlar ki hizmet aksasın, seçimi kazanamasın diye. İnadına yüz açılışı da yapacağız, bin açılışı da yapacağız. Ekrem İmamoğlu'nu da Cumhurbaşkanı yapacağız. İstedikleri kadar korksunlar, çirkeflik yapsınlar, iftira atsınlar. Arkadaşlarımız Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en şanlı direnişini gösteriyorlar. Aslanlar gibi içeride yatıyorlar ama eğilmiyorlar, bükülmüyorlar. Arada korkanlar, kaçanlar, saf değiştirenler, sarayın tarafına geçen Hızır Paşalar oluyor. Ama biz de diyoruz ki onlara, yürü bre Hızır Paşa, senin de çarkın kırılır, güvendiğin padişahın o da bir gün yenilir diyoruz. Korkmayanlara selam olsun, sinmeyenlere selam olsun, dimdik ayakta duranlara selam olsun. Bundan sonra da Türkiye'yi yönetecek genç, cesur, Atatürkçü kadrolara, vatansever kadrolara selam olsun. Sinmeden, durmadan, eğilmeden yolumuzu yürüyoruz. Hepinize hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.